Okul çağındaki çocuklarda en sık karşılaşılan kulak, burun, boğaz hastalıkları neler? Bu hastalıklara karşı neler yapılabilir acaba? Tüm merak edilenleri anlatmak üzere kulak, burun, boğaz ve baş boyun cerrahisi uzmanı operatör doktor Ziya Bozkurt bizlerle efendim. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Çok çok mersi. Ya böyle çocukların üzerine sanki suç atıyormuş gibi olmasın ama gerçekten öyle herhalde büyük bir ihtimalle.
Evet, yani dönemsel olarak onlar bizden daha sık hastalanıyorlar bu durumda.
Evet. Zaten okullar açılınca biraz da böyle hastalıkların yayılması <laughs> daha hızlanıyor ya.
Ş- Evet.
Yine sözümüz meclisten dışarı, yanlış anlamasınlar ama eve de onlar getiriyor. Yine yanlış anlamasınlar.
Ya şöyle, biz hayatımız boyunca hastalıklarla dönem dönem karşılaşıyoruz ve bizim bu karşılaştığımız hastalıklarla beraber ilk karşılaştığımız dönemleri biz daha ağır ve daha sık geçiriyoruz.
Hmm.
Çünkü vücutumuz bu karşılaştığımız hastalıklara karşı antikorlar ve hafıza hücreleri yaratıyor ki bunlar ileride bir daha hastalandığımızda bu hastalıkları daha rahat atlatmamızı sağlıyor.
Daha alışık değil.
Bu da dönemsel olarak nispeten daha steril olan ev ortamından çıkıp daha kalabalık olduğumuz işte kreşler, okul çağındayken bu hastalıklara daha fazla yakalanıyoruz. O yüzden çocuklar kulak burun boğaz hastalıklarını bu dönemde daha fazla görüyorlar.
Mesela aslında o zaman sizin, ya tabii ki hastalanıyorlar ama sizin söylediğiniz gibi o zaman iyi bir tarafından bakmak lazım. Çünkü bir şekilde bağışıklık sistemini de güçlendiren, sonuçta e, işte virüslere, bakterilere karşı onları biraz daha e, hazırlayan bir süreç oluyor.
Hazırlayan. Tabii yani aşı gibi düşünmek lazım aslında. O dönemde aldığımız bu hastalıklardan dolayı daha şiddetli geçiriyoruz.
Hı.
Ama o dönemde bir antikor oluşuyor, bir hafıza hücresi oluşuyor. Bunlar daha sonra aynı mikropla tekrar karşılaştığımızda daha rahat atlatma, atlatmamızı sağlıyor. Bu yüzden aslında bu dönemde karşılaşmak fizyolojik olarak daha iyi bir şey.
Peki okul çağındaki çocuklarda en çok hangi hastalıklara denk geliyorsunuz, rastlıyorsunuz?
Şimdi kulak burun boğaz hastalıkları olarak bizim en çok rastladıklarımız geniz eti problemleri, bademcik problemleri, kulak problemleri, sinüs veya burun problemleri, bir de ses problemlerini söyleyebiliriz bu grup içinde.
Aa. Hmm. Hmm. Peki mesela işte tedavileri falan hemen anında, işte şimdi geniz eti falan dediniz diye söylüyorum, normalde hemen müdahale mi edilmek gerek, edilmesi gerekir?
Evet.
Nasıldır?
Şimdi şöyle söyleyeyim, geniz eti aslında adenoid bölgesi dediğimiz e, nazofarinks, burnumuzun gerisinde bir bölgede bulunan bir doku.
Hı hı. Hı hı.
Bu doğumla beraber herkeste var. İlk iki yaş boyunca aslında çok büyük değiller. Çünkü ilk iki yaş boyunca savunma işine daha çok anneden gelen antikorlar çocukta üstleniyor. iki ila beş yaşından itibaren ise bu dokular bu savunma görevini almaya başlıyorlar ve büyümeye başlıyorlar. Büyümeye başladıkları zaman da bir takım hastalıklara bağlı olarak geçici problemler yaratabilirler.
Hı.
Bu durumlarda işte hastalıkla ilgili olarak, enfeksiyonlarla ilgili olarak antibiyotikler kullanıldığında, tedavi olduğunda bu dokular tekrar normale dönüp problem yaratmayabilir.
Ama bazen bunlar büyüyüp burada bazı tıkayıcı problemler ve kalıcı problemler yapmaya başlıyor. Ki bu durum geliştiğinde işte çocuk burnundan rahat nefes alamaz hale geliyor. Ağız nefesi, ağızdan daha çok nefes almaya başlıyor.
Hangi yaş aralığında onu denk gelir?
Bunlar genellikle üç beş yaş aralığına hmm. denk gelen durumlar. Zaten okul çağına da üç aşağı beş yukarı bu döneme rastlıyor. Bu tıkayıcı problemler başladığında bazı kalıcı problemler gelişmeye başlayabiliyor. Örneğin ağız diş yapısında bozulmalar, tabii küçük çene, onun dışında damakta, üst damakta biraz kubbeleşme, bu yüzden orta yüz kemiklerinde şekil bozuklukları, sık kulak enfeksiyonlarına bağlı orta kulak problemleri ve işitme kayıpları, konuşma bozuklukları gibi şeylere sebep olabiliyor.
Ne gibi? O kadar. Onu soracaktım. Ee, yani böyle mesela konuşurken falan farkına varabileceğimiz bir şey midir? Ya da kendisini nasıl belirtir ilk ilk başladığında?
Yani en sık olarak burundan konuşma, yani böyle nazone dediğimiz işte genizden konuşma şeklinde kendini gösterebilir. Bir de bizi daha çok uyaran, ailelerin de farkına varmasını sağlayan şey gece horlamaları.
Heh, onu soracaktım.
Geceleyin rahat uyuyamaması.
Rejiden geldi o soru çünkü.
Evet. Gece horlamalarına bağlı olarak uyku düzeninin bozulması ve çocukların sabahları işte yorgun kalkmaları, okul başarılarında düşme.
Hmm.
Çünkü dikkatsizliğe sebep oluyor bunlar.
Öyle mi?
Tabii ki. Bu tip şeyler olduğu zaman biz artık ilaç tedavilerinin ötesinde cerrahi tedavileri düşünmeye başlıyoruz ve geniz eti ameliyatlarını öneriyoruz.
Erken yaş. Ne kadar mesela nedir onun yaş sınırı var mıdır?
Şimdi şöyle söyleyeyim, teorik olarak iki yaşından itibaren bu ameliyatlar yapılabiliyor. Ama bazı durumlarda örneğin apne gibi, yani gece nefes durmaları yapacak kadar ciddi problemler olduğunda bu yaşı iki yaşın altına da çekebiliyoruz.
Kesiliyor.
E, geniz eti ameliyatları çünkü nispeten kolay ameliyatlar. E, genel anesteziyle yapıyoruz, tek sıkıntımız bu. Ama onun dışında ameliyat kısmı yaklaşık yarım saat kadar süren, e, gittikçe de daha fazla teknolojik e, yöntemler kullanarak hem daha az ağrılı, hem daha az kanamalı, hem de çocuğun okul ve sosyal hayatına hızlı dönücü e, teknikler kullanıyoruz şu anda.
Sallanan. Peki mesela e, daha sonra tekrarlar mı?
Geniz eti teorik olarak tekrarlayabilir. Çünkü geniz eti ile bademcik arasında şöyle bir fark var. Bademciklerin çevresinde bir zar var ve kapalı bir doku. O yüzden onu aldığınız zaman o dokunun geride hiçbir e, parçası kalmıyor. Geniz eti öyle değil. Geniz eti birazcık daha böyle üzüm gibi düşünmek lazım.
Hı hı.
Öyle olduğu için o dokuyu alsak bile geride bir miktar o dokudan kalabiliyor. Bazı çocuklarda, örneğin alerjik çocuklarda veya çok yüksek enfeksiyon geçiren, sık sık geçiren çocuklarda bazen tekrarlayabiliyor ama çok yüksek oranda değil açıkçası.
Şimdi mesela baharda biz tabii bizim ekipte de çok da fazla alerjik insanlar var olduğu için söylüyorum. E onunla ilgili neler söyleyeceksiniz? Çocuklarda da çok fazla görülüyor herhalde büyük bir ihtimalle.
Alerjik rinit evet çocuklarda da çok sık görülen hastalıklardan bir tanesi. Biz şimdi alerjileri ikiye ayırıyoruz. Bir tanesi yıl boyu alerjilerimiz.
Hmm.
Bir de dönemsel dediğimiz mevsimsel alerjilerimiz ki onlar işte şimdi şu dönem biraz arttı bahar döneminde. Çünkü polenlerle beraber çok gözüküyor. Bunlar da çocuklarda görüldüğü zaman erişkinlerden birazcık daha farklı problemlere sebep olabiliyor. Şöyle ki normalde burunla ilgili biz işte burun akıntısı, sulu burun akıntıları, hapşırma, onun dışında işte burun kaşıntısı gibi şeyler görüyoruz.
Ne gibi? Hı hı. Hı hı.
Çocuklarda göz problemlerini de çok fazla görüyoruz. İşte gözde kaşıntı, kızarıklık gibi. Erişkinlerden farklı olarak çocuklarda alerji, geniz eti veya orta kulak iltihabı gibi bir takım rahatsızlıkları daha fazla tetikleyebiliyor. O yüzden mutlaka tedavi edilmeleri lazım. Ama onların tedavisinde cerrahi değil, daha çok ilaç tedavisini öneriyoruz.
İlaçla. Az önce bademcik de dediniz. Aslında bence bademciği de konuşalım. Benim çünkü çocuk benim zamanımda öyleydi.
Konuşalım.
Ben şimdi öyle mi bilmiyorum. Böyle çok bademcik ameliyatı olan çok fazla arkadaşım olmuştu. Böyle onlar böyle iyi tarafından bakarlardı çünkü dondurma yediriyor. Hala öyle midir bilmiyorum.
Evet, evet, soğuk dondurma yediriyor.
Dondurma yemek için büyük bir fırsattı onlar için diye hatırlıyorum. İyileşme dönemince sürecinde herhalde büyük bir ihtimalle. Bademcik nasıl fark ediliyor? E, belirtileri neler? Alma noktasına getiren şey nedir?
Şimdi ba-
Almak mı doğru tabir onu da bilmiyorum. Bademcikler alın o, o tabir mi?
evet alınıyor, bademcik alınması diye.
Heh, tamam, okey. Tamam, tamam.
Şöyle söyleyeyim, bademcikler de aslında geniz eti dokusuna benzer bir doku. Bunların görevi vücutta dışarıdan gelen mikroplara karşı antikor üretmek. Bunlar ilk başta küçükler ve üç beş yaşında yine geniz etiyle aynı dönemde bunlarda da büyümeler başlıyor. Bademciklerde büyüme başladıktan sonra iki tip problem yaşanıyor. Bunlardan bir tanesi bademcik kendisi bir enfeksiyon kaynağı haline gelebiliyor. Yani artık dışarıdan gelen mikroplara karşı bir savunma mekanizması değil de kendisi mikrop üreten bir yer haline geliyor. Ve çocuklarda sık kulak iltihabı, burun iltihabı gibi şeylere sebep olabiliyor, sinüzitlere sebep olabiliyor. Bir, bu durumda alma düşünülebiliyor. Onun dışında ise tıkayıcı etkisi var. Bademcikler çok büyüdüğü zaman da nefes alma ile ilgili problemler yaratıyor, yeme problemleri yaratıyor.
Boğazım.
Biz bademcikleri almak için kesin ve göreceli bir takım kriterler şey yapıyoruz.
Sözünüzü kesmiş gibi oldum, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Dönemi var mı bademcik şişmesinin? Yani kış, kış aylarına denk gelen bir şey midir? Yoksa yirmi dört yani bütün bir sene boyunca da şey yapar mı? Şişer mi?
Genel olarak enfeksiyonlar kış döneminde arttığı için bademcik enfeksiyonları da kışın birazcık daha fazla görüyoruz ama teorik olarak her dönem olabilecek şeyler.
Tamam.
Yani kışın veya yazın çok fark etmeyebiliyor.
Tamam. Yok atıyorum soğuk su içti bilmem ne oldu filan onunla filan çok fazla alakası.
Çok alakası olan şeyler değil.
Ha tamam.
Daha çok ortamla alakalı şeyler bunlar.
Hmm.
Örneğin kalabalık ortamlarda, kreşlerde, hmm. okul döneminde çocuklar zaten biliyorsunuz sınıfta biri hasta oldu mu hemen herkes dolaşıyor.
Hemen.
Buna bağlı olarak da bademcik enfeksiyonu böyle sık sık tekrar edebiliyor.
Ha, tamam.
Biz dediğim gibi kriterlerimiz var. Bu kriterlerin bazıları kesin kriter olarak kabul ediyoruz. Yani bunlar varsa alınmasını daha çok öneriyoruz.
Hmm.
Örneğin apne yapacak kadar bir uyku problemi yapması.
Yine uykuda, tamam.
Onun dışında yemek yemeyi önleyecek kadar büyük olup e, çocukta beslenme bozukluğu yapması veya ağız diş problemi yaratacak kadar yine bir ağız solunumuna sebep olmasından dolayı.
Şişmesi. Ağrısı var mı hocam? Öncesinde yani belirti olarak.
Tabii ki, tabii tabii mutlaka.
Şiddetli bir ağrı mıdır?
Şimdi bademcik ağrısı ciddi ağrı yapar ve ateş yapar.
Hmm.
Onun dışındaysa ailelerin en çok merak ettiği şeylerden bir tanesi de bademcikler alındığında ileride bir e, problem yaratır mı?
Evet.
Özellikle bağışıklık sistemi üzerine. Şimdi bununla ilgili bir sürü çalışma yapılmış. Çalışmalarda şöyle bir şey gösterilmiş. Bazı antikorlar bademcikleri alınmış erişkinlerde biraz daha diğerlerine göre daha az gözükmüş.
Hmm.
Ama e, klinik olarak bunlar herhangi bir şekilde bir e, zafiyet sağlayacak şekilde bir soruna sebep olmamış.
Hmm. Okay, tamam. Peki orta kulakta dediniz galiba en fazla denk gelen, yani daha doğrusu gördüğümüz rahatsızlıklardan bir tanesi. Ben en çok onu duyuyorum çocuklarda açıkçası.
Şimdi orta kulak iltihapları okul çağındaki çocuklarda oldukça sık görülen bir şey.
Hı hı.
Biz orta kulak iltihaplarını ikiye ayırabiliriz. Bir tanesi daha çabucak fark edilebilen, akut dediğimiz kulak ağrısı, işte kulak akıntısı, şiddetli kulak ağrılarıyla başvuran çocuklarda biz bunu fark ediyoruz.
Yok, kulağım ağrıyor, anne kulağım ağrıyorlarla. Hı, tamam. Hı hı.
Bunlara biz akut otit yani akut kulak iltihabı diyoruz.
Hı hı.
Bunların tedavisinde de zaten daha çok antibiyotikleri kullanıyoruz.
Hı hı.
Bunun dışındaysa daha çok işitme problemleriyle giden seröz otit dediğimiz ağrısız ve kulakta herhangi bir akıntı yapmayan ama işitme problemleri yaratan daha sinsi bir hastalığımız var.
Hı. A! Hı.
Bunu nasıl fark edebiliriz? Bunu en çok çocuklar işte yüksek sesle televizyon seyretme, söylediklerini tekrar ettirme, okulda e, öğretmenin söylediklerini anlamama, bazen öğretmenler ailelere söylüyorlar bu çocukta yani bir başarısında düşme oldu, sanki bizi anlamıyor gibi, dersi dinlemiyor gibi şeyler olabilir.
Ha. Hımm, dersi dinlemiyor ya da.
Bu durumda mutlaka aileler böyle bir şeyle karşılaşınca hemen bir kulak burun boğaz muayenesi yapmak gerekiyor ve gerekirse işitmene mutlaka testlerle bakılıp e, böyle bir şey olup olmadığı gösterilmesi gerekiyor.
Hımm.
Çünkü
Bu durumda peki a eee, müdahalesi operasyon mu?
tabii şimdi seröz otit dediğimiz durum geliştiyse öncelikle ilaç tedavisi bunlarda da deniyoruz. Ama eğer bir kalıcı kulak zarı problemi yaratmaya başlamışsa veya artık işitme çocuğun akademik başarısını, sosyal hayatını bozuyorsa bu takdirde e, cerrahi müdahale yapıyoruz.
Hı hı.
Burada da kulak zarını çizerek parasentez dediğimiz bir yöntemle içerideki sıvıyı boşaltabiliyoruz veya bazen kulağa tüp takabiliyoruz.
Hı hı. A!
Kulak tüpleri de e, yaklaşık altı ay ile bir yıl içinde kendiliğinden, ortalaması dokuz ay gibidir. Kulak kendisi iyileşip tüpü atıyor.
Hımm. E, tekrarlar mı hocam? O da onu da çok merak ediyorum. İlerleyen yaşlarda.
Kulak e, enfeksiyonları da geniz eti enfeksiyonları gibi tekrarlayabilirler.
Hı hı.
Çünkü bunun altyapısında başka problemler olabiliyor. Bir tanesi, şimdi östaki tüpü dediğimiz bir tüpümüz var bizim.
Hı hı.
Bunun temel görevi orta kulak aslında havayla dolu bir boşluk.
Hı hı.
Bunun dış ortamla mutlaka basıncının dengelenmesi lazım ve bunu biz östaki tüpü yoluyla yapıyoruz. Çocuklarda, genel olarak bütün çocuklarda aslında bu östaki tüpü hem kısa hem düz. O yüzden bütün çocuklar orta kulak iltihaplarına erişkinlerden daha fazla maruz kalıyorlar.
Hı hı.
Ama bazı çocuk gruplarında bu daha fazla gözükebiliyor. Bunlar özellikle geniz eti olan problemi olan çocuklar, ee, onun dışında alerjisi olan çocuklar, anne babası sigara içen, evde sigara içilen çocuklar.
Hı.
Bunlarda kulak iltihaplarını diğerlerine göre daha fazla görüyoruz.
Hı. Hı.
Bu grup çocuklarda eğer östaki fonksiyonu bozuksa, tüp takılsa bile belli bir müddet sonra bu tekrarlayabiliyor.
Hı.
Birden fazla kez tüp takmak ihtiyacı hissedebiliyoruz bu çocuklara.
Peki hocam yanlış anlamazsanız ben en çok böyle merak ettiğim, yani bence herhalde çok böyle tartışmalı bir konuda, çok çok tartışmalı değil ama tartışmalı bir konu. Mesela e, yanlış bir isim veriyoruz bence, kulak çubuğu diye bir şey adlandırıyoruz. Aslında kulak çubuğu değil herhalde diye düşünüyorum temizlemek için.
Yok, kulak, evet.
Evet. E, onu, evet Q-tips diye geçer ama kulak çubuğu, bana kulak çubuğu var mı falan.
Q-tips diye geçiyor. Evet.
Yani kulak, kulak çubuğu demişiz biz ona, manasız. Çünkü kulak temizlemek için kullanılıyor.
Evet. Evet.
Tavsiye ediyor musunuz? Çocuklarda özellikle böyle annelerinin falan banyodan sonra çubuğu verip temizlemesini istediğini görüyorum. Ama çok da iyi bir şey değil herhalde diye düşünüyorum.
Yani biz aslında hiç kimseye tavsiye etmiyoruz.
Heh, tamam, sağ olun. Çok mersi.
Çünkü e, bir kere kulak, kulağımızın kendi bir sekresyonu var ve bunun belli bir miktarda olması da iyi.
Hı hı.
Bu hem kulağın e, mikroplardan korunmasını sağlıyor, hem de kulak içindeki o e, biriken maddelerin atılmasını sağlıyor. Çünkü dışarıdan gelen maddeler o kirin içinde kalıyor, onunla beraber atılıyor. Normalde kulağın bunu kendi atması için bir mekanizması var. Bizim o her soktuğumuz kulak çöpü onun e, mekanizmayı bozuyor.
Hı hı.
Diğer taraftan bu körleme olarak yapıldığı zaman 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 zara bile zedeleyecek kadar e, problemlere sebep olabiliyor.
Hı hı.
O yüzden biz kulak çöpünü sadece kulağın dışını suyunu almak için işte ve görünen bir şey varsa onu temizlemek için öneriyoruz.
Hı.
Kesinlikle körlemesini içine doğru önermiyoruz.
Tamam, sağ olun. Alerjik rinit de konuşalım. Son sorumuz da o olsun.
Alerjik rinitte biraz önce konuştuğumuz gibi alerjik rinit dediğim gibi mevsimsel ve dönemsel olarak gördüğümüz şu dönemde de biraz artan bir problem.
Hı hı.
Alerjik rinit özellikle çocuklarda e, erişkinde olduğu gibi, şimdi erişkinde biz nasıl görüyoruz alerjik rinit? İşte burun akıntıları, hapşırmalar, e, kaşıntılar damakta veya burunda.
Hı hı.
Veya göz problemleri, işte gözümüz kaşınır, sulanmalar olur. Çocuk da bundan farklı olarak ise bazı yapısal problemlere veya bazı hastalıkların artışına da sebep olabiliyor.
Hımm.
Bu hastalıklar içinde sık kulak iltihabı geçirme, onun dışında sık sinüzit geçirme, e, geniz eti büyüklüğüne sebep olarak tıkayıcı bir etki yapma ve e, bazı alerjik problemlere bağlı olarak burun etlerinde büyüme şeklinde nefes alma ile ilgili burundan nefes almayı zorlaştırıp ağız nefesine çocuğu yönlendirerek e, bir takım yapısal problemlere sebep olabiliyor.
Hımm. Hımm. Hımm.
İşte çene ekleminde veya yüz ekleminde e, küçülmeler şeklinde veya dişte orto, ortodontik bazı problemlere sebep olabiliyor. O yüzden çocuklarda da mutlaka alerjik rinit e, tedavi edilmeli ve ilaç tedavisi öneriyoruz.
İlaçla mıdır? Hı hı.
Bunu e, etleri küçültebilecek veya alerjiyi azaltabilecek bir takım e, şurup şeklinde ilaçlarımız var.
Hı hı.
Ağızdan alınabilen. Onun dışında ise burun spreylerimiz var.
Tamam. Son sorum dedim ama son sorum şu olsun. Büyü büyüklerde görüldüğü gibi çocuklarda da reflüden kaynaklı bu tip şeyler, rahatsızlıklar yaşanıyor mu?
Reflüden kaynaklı rahatsızlıklar çocuklarda da var.
Hımm.
Özellikle reflüden kaynaklı olarak ses problemleri yaşanabiliyor çocuklarda.
Hımm.
Onun dışındaysa reflüyle beraber özellikle alerji birleştiği zaman e, daha sık üst solunum yolu enfeksiyonu geçirme ve daha fazla hastalanmalarına sebep oluyor.
Hımm. Daha çok beslenmelerine de dikkat etsinler dersiniz.
Tabii ki, tabii ki.
Tamam. Çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok çok mersi.
Çok sağ olun.
Sağ olunuz efendim. Efendim sohbetimizin sonuna geldik ama programımız devam ediyor. Bizden ayrılmayınız lütfen.